Şimdi sizlere BİNE CRAFT ile ilgili bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, birinci bölümün açıklamasında sizlere sunduğum fikirler var. O fikirlerden birini seçin ve en fazla seçilmiş olanı yapalım. İkincisi, BİNE CRAFT kaç bölüm olsun? Üçüncü, odunculuk, maden, odunculuk, toprak kasımı, taş kasımı ve benzerinden başka işlerle uğraşayım mı? Mesela şeker kamışı tarlası. 3. Sizlerin de bana yaptırmak istediğiniz Minecraft ile ilgili bir fikir varsa söyleyin. 4. 4. Bana tabletlerden oynanabilen bir oyun önerin. Ve videosunu çekeyim ama internetsiz olsun lütfen. Yaz ayında yeni telefon alınca size internette videolarda çekebileceğim. Örneğin Brawl Stars, Roblox, PUBG de olabilir. Niye olmasın? Siz isterseniz yapın. Bu sırada bir şey fark ettim. Şuraya bakın. Bakın şuranın içine bakın. Sizce o ne? Oyuna yeni gelecek bir yaratık olabilir mi? Şunun grafiklerine bak. Tövbe yarabbim. Size söylediğim gibi Minecraft kaç bölüm olsun? Yorumlara bekliyorum. Ben şu kalemlere tek gözüm kaldı ha. Neyse. Görüşürüz. Belki de her gün Minecraft videosu gelebilir. Siz benim böyle dediğime bakmayın. Siz benim böyle dediğime bakmayın. Ben her gün Minecraft videosu atamam. Görüşürüz.